Herkese merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tanışmıyorsak eğer tanıştığıma memnun oldum. Ben Defne. Şu anda Londra'da çalışıyorum ve burada yaşıyorum. Ama burada doğup büyümedim. Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm ve üniversiteyi de Türkiye'de okudum. Bundan dolayı aslında hayatım boyunca bir İngilizce öğrenme yolculuğum, İngilizce öğrenme, gelişme yolculuğum oldu diyebilirim. Ve bu yolculukta bende işe yarayan yöntemler, İngilizceyi öğrenirken kendimde uyguladığım ve bana faydası olduğunu düşündüğüm şeyleri sizle burada paylaşmak istiyorum. Öncelikle kendi yolculuğumdan biraz bahsetmek istiyorum. Ben İngilizce öğrenmeye 6. sınıfta başladım. Ondan önce gittiğim okulda ilk yabancı dil Fransızcaydı. Dolayısıyla ben 6. sınıfta babamın tayiniyle gittiğim ikinci okulumda hiç İngilizce bilmeden ilk ana dilin İngilizce olduğu bir okula gitmek zorunda kaldım. Ve dolayısıyla gittiğim zaman herkes çoktan İngilizce öğrenmişti. İngilizce dersler normal bir şekilde konuşularak yürütülüyordu. Ben böyle çok yabancı kalmıştım o derslere. Hatırlıyorum, benim için gerçekten zor bir dönemdi. 6 ve 7. sınıf özellikle. Tabii orada İngilizce öğrenmeye başladım. Benim hayatımda 3 farklı dönem oldu İngilizce konusunda zıplama yaşadığımı düşündüğüm. Bunlardan ilki o 6 ve 7. sınıf. Çünkü ilk öğrendiğim dönem haftada 12-13 saat İngilizce gördüğüm bir dönemde böyle B1, B2 belki o seviyelere çıktı. Ama tabii bunlar çok keskin çizgilere sahip şeyler değil bu seviyeler. Yani bir konuda iyi oluyorsunuz, bir konuda kötü oluyorsunuz. Bunları birazcık ayırt etmek zor oluyor. Daha sonra ODTÜ diyebilirim. ODTÜ'de eğitim dili İngilizce olduğu için İngilizceyi akademik olarak güzel bir seviyeye getirme fırsatınız oluyor. Hem böyle yazı yazma, resmi yazışmalar yapma, rapor ya da sunum gibi şeylerdeki o İngilizceyi güzel bir şekilde öğreniyorsunuz. Bu ikincisi. Üçüncüsü de Londra'da iş bulmamla ve buraya taşınmamla oldu aslında. İş bulduktan sonra hayatımdaki İngilizcenin, yani bildiğim İngilizcenin bir tık pratiğe geçemediğini fark ettim. Sadece bilgi olarak kaldığını ve aktifliğe dökülemediğini ben fark ettim. Son 1,5 yıldır şu anda burada yaşıyorum. Çalıştıkça, iş arkadaşlarıyla sürekli bir problem çözme, konuşma yaşadıkça bu İngilizcenin ne kadar da aslında aktifliğe döküldükçe öğrenilebildiğini ben fark ettim. Bu da hayatımda yaşadığım 3. zıplama ve beni en yüksek zıplatan aşama oldu diyebilirim. Tabii ki herkesin böyle yurt dışına gideyim, ODTÜ gibi bir okulda okuyayım gibi fırsatları olmayabilir. Bunu çok iyi anlıyorum. Ama bu demek değil ki İngilizce pratiği yapmak için ana dili İngilizce olan öğretmenlerle, insanlarla buluşamayacaksınız. Bu noktada size Cambly'den bahsetmek istiyorum. Ana dili İngilizce olan öğretmenlerle online ve görüntülü olarak ders ve konuşma pratiği yapabileceğiniz bir uygulama. Cambly'nin amacı dünyanın birçok yerinden öğretmenlerle öğrencileri 7/24 bir araya getirmek. Eğer İngilizce konusunda korkularınızı yenmek istiyorsanız, kendinize rahatça yargılanmadan konuşabileceğiniz bir alan yaratmak istiyorsanız ya da daha iyi bir kariyere sahip olmak için İngilizce pratiğinizi geliştirmek ve daha özelleşmiş konularda Daha uzun sohbetler edebiliyor hale gelmek istiyorsanız veya her şeyi geçtim sıfırdan başlıyorsanız İngilizceye, herkes için Cambly'de bir yer var ve herkesin ihtiyacına yönelik bir hoca bulmak mümkün. Bu noktada yapmanız gereken tek şey online olup pratiğe başlamak. Dersleri tamamen kendi yoğunluğunuza göre, programınıza göre ayarlayabiliyorsunuz önceden veya o an mı boşluğunuz oluştu? O an online olan hocalardan birini kendinize en uygun hissettiğinizi seçip o an ders yapmaya başlayabiliyorsunuz. Platforma bakacak olursak hem özel hem grup dersleri yaparak ilerlemeniz mümkün. Dilerseniz önceden oluşturulmuş ders programlarından birini seçerek ve ona kaydolarak ve daha sonra da hocalardan biriyle özel bir ders zamanı ayarlayarak bu ders programını takip edebiliyorsunuz. Yaptığınız derslerin hepsi platform üstünde kayıtlı olarak duruyor ve daha sonra dönüp bakmak isterseniz bunu da yapmak mümkün oluyor.
More than one year ago.
Oh, okay.
Yeah.
How do you find London?
<laughs> It's chaotic, to be honest with you.
Chaotic.
Yeah.
<laughs> Which part of London are you in?
Southeast.
South East London.
Yeah, have you been in London or?
Yeah, I did live in London, but I lived in London more than 20 years ago.
Oh,
I was in Camden at the time, Camden Town. So that's north.
I think it's a very popular place right now.
Yeah, I think it was pretty busy then, and I think it's just even busier now, as far as I
Yeah.
Hocalara göz atabileceğiniz sayfaya bakacak olursak da sizi o sayfanın başında çok detaylı bir filtreleme ve arama çubuğu karşılıyor. Eğer spesifik bir konu hakkında konuşmak istiyorsanız arama çubuğuna onu yazıp aratabiliyorsunuz. Belirli bir konu olmasının yanı sıra daha spesifik ihtiyaçlarınız, işte bir sınava hazırlanma, bir iş mülakatına hazırlanma gibi ihtiyaçlarınız varsa bunları da oradan aratabiliyorsunuz. Konular gerçekten sınırsız. Bunun üzerine dersin seviyesini, hocanın nasıl bir aksanı, İngiliz aksanı, Amerikan aksanı ya da Avustralya, İrlanda hangi aksanın olmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Derslerin yanında ücretsiz olarak sunulan bazı kaynaklar da var. Bunlar İngilizce hakkında e-booklar olabilir. Bunlara ücretsiz erişebilirsiniz şu anda bile. Ya da Cambly'nin bir botu var, Cam AI diye. Bu Cam AI ile birlikte istediğiniz bir konuda pratik etme fırsatınız var. Bunların hepsini ücretsiz olarak şu anda kullanabiliyorsunuz. Bir dili öğrenmek için aslında şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir dili öğrenmeyi siz amaç olarak belirlediğinizde o dilde yaptığınız hatalara çok fazla odaklanmaya başlıyorsunuz. Cümlelerin gramerinin çok doğru bir şekilde kurulmuş olmasına dikkat ediyorsunuz. Ya haksız değilsiniz. Böyle bir dil sisteminden aslında geliyoruz biz Türkiye'de öğrendiğimizde. Bir şeyin doğru olup olmaması, bu cümle yanlış mı, bu cümle doğru mu? Ama aslında bizim öğrenme amacımız daha çok o dili öğrenmekten ziyade o dilde bazı düşünceleri aktarabilmek. Biz karşımızdakine o düşüncemizi nasıl aktarıyoruz? O dili aslında bir noktada araç olarak kullanmaya başlıyorsunuz ve bu mentaliteye aslında ulaşınca da daha çok dili nasıl kullandığınızdan ziyade O düşünceyi nasıl aktarabilirim? Bir cümle aklınıza gelmiyorsa bunu daha basit bildiğim kelimelerle nasıl aktarırım, nasıl kurarım, nasıl anlatırım? Bunu aslında birazcık öğrenmek insanın en basit seviyedeki kelimelerle bile bazı şeyleri aktarabilmesine yardımcı oluyor. Bu noktada ben kelime ezberinin birazcık yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü kelimeler her zaman birbirinin karşılığı olamayabiliyor İngilizce ve Türkçe'de. Biz bir Türkçe'de bir kelime düşünüyoruz ama bu kelimenin tam karşılığı olmuyor mesela ya da o kelimeyi tam çevirince karşı dildeki insan başka bir şey anlayabiliyor. O yüzden daha böyle kelime, fiil, bu tarz şeyler ezberlemektense daha phrasal verb'leri öğrenmeye yönelik. Dolayısıyla gramerden çok cümlecik öğrenme, bunları nasıl kullanıldığını, bunun ne anlama geldiğini kafanıza oturtma, içselleştirme daha doğru ve sizin daha akıcı bir şekilde konuşmanıza ve karşınızdakinde de o imajı yaratmanıza yardımcı olacak. Bunlar ne olabilir? Birkaç örnek vermek istiyorum bu phrasal verb dediğim şeyler. Mesela turn on, açmak. Ama biz open diyoruz bunun yerine ve open deyince anlaşılmıyor. Turn on the lights, ışıkları aç. Ya da switch off the lights, ışıkları kapat, close the lights değil. Ama biz Türkçeden direkt çeviriyor olsaydık close the lights derdik mesela. Yani bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Aslında bu tarz iki kelimeden ve böyle tek başına çok da anlamlı olmayan ama bir araya gelince anlamını böyle kazanan ve çok da güzel fluentmişsin gibi İngilizceyi bildiğini gösteren bunlar bazı iki kelimelik, üç kelimelik minik minik fiiller aslında. İşte show off, go through, bu tarz şeyleri böyle öğrendikçe İngilizce konusunda da anlamanız artacak. Çünkü bu tarz kelimeler o kadar çok kullanılıyor ki İngilizce'de. Ama tabii bunları pratiğe geçirmek birazcık önemli oluyor bir noktada. Çünkü bunları hani ezberlemek bir yere kadar. Ezberlersiniz kesinlikle, hiç sıkıntı yok. Ama önemli olan bir cümlede geçince direkt anlamını kavrayabilmek. Daha sonra siz bir şeyden bahsedecekseniz bu kelimeleri de günlük hayatınıza katarak bir şeyleri anlatmak böyle hem seviyenizi artırıyor hem de günlük konuşmada gerçekten konuşma yeteneğinizi de artırıyor. O kadar esnek ki aslında. İşte mesela bunu okudun mu diye birisi sana soruyor. Hey, have you read it diyor mesela. Not yet. I'll go through it after my call diyorsun mesela. Go through. Anlamını o an kazanıyor. Tabii bunları dediğim gibi ezberlemesi kolay. Önemli olan şey konuşma sırasında gerçekten o beyninizden o kelimeleri o an seçip konuşabilmek ve bu da azıcık pratiğe artık kaçıyor. Pratik ettikçe siz bu cümleleri kullandıkça, o bildiğiniz şeyleri aktifliğe kazandırdıkça, yani içselleştirdikçe bunları daha sık kullanır halde buluyorsunuz kendinize. Ben buraya taşındıktan sonra daha fazla kullanmaya başladım. Çünkü daha fazla duymaya başladım. Hayatımda bu kelimeler daha fazla, bu cümlecikler daha fazla yer tutuyor şu anda. Takım arkadaşımla konuşurken o bana bir soru soruyor.
Oradan kafama kazınıyor ve ben de onu daha çok kullanır hale geliyorum. Aslında az önce de bahsettim. Bu pratiğe dökme meselesi. Pratiğe dökme, ben her dilde bunu, yani bana ne zaman sorulsa ben bunu söylemişimdir. Bir dili kafanızda sadece biliyor olmak, onu her an konuşabileceğiniz ve aktifliğe sokabileceğiniz anlamına gelmiyor. Kafanızda mutlaka bir şeyler üretmeniz, bir düşünceyi o dilde sunabiliyor olmanız, onu daha pratik bir şekilde konuşabiliyor olmanız anlamına geliyor. Dolayısıyla sadece bir şey ezberlemek değil olay. Onu aktifliğe dökmek, aktifliğe sunmak, işte bir şey anlatacaksanız zorlanarak da olsa mutlaka bir şekilde anlatabilmek. İşteyken mesela bende bu çok işe yarıyor. Çünkü bir şeyi anlatmak zorundayım. Bir olay var, bir problem var ve bunun bir çözümü bende mesela. Ve bu çözümünü bir insanlara anlatmak istiyorsam bir yerinden girip bir yerinden çıkıp bunu anlatıyorum. İlkinde daha zorlanıyorum mesela ama ikinciye anlatışımda artık o kadar zor olmuyor. Çünkü anlatmışım, pratik etmişim, daha önce bu tarz düşünceleri aktarmış. Artık hani daha rahat bir şekilde, daha doğru belki kelimeler kullanarak, daha kısa bir şekilde anlatabiliyor oluyorum. Ben de bunun başka bir örneği de var aslında. Bu ilk örnek bizim Londra'ya ilk taşındığımız dönem. 2018'de biz ailecek bir kez bir Londra'ya taşındık. Burada bir maceramız oldu. O ilk taşınmada ailemden kimse İngilizce bilmiyordu. Bir tek ben biliyordum. O ilk ev tutma maceramız, ilk banka hesabı açma maceramız, İngilizce konuşmayı orada o kadar pratik etmem gerekti ki hani ilk gittiğimiz bankalarda, ilk emlakçılarla konuştuğumuz zamanlarda böyle çok zorlandım. Kendimi anlatırken çok zorlandığımı hatırlıyorum. Çünkü hiç pratiğe o kadar hızlı ve native'lerle birlikte dökmemiştim kendimi. Ama bu böyle bir hafta sürdü mesela. Bir hafta sonra artık daha rahat bir şekilde konuşmaya başladım. Kendimi daha rahat ifade etmeye başladım. Bu benim yaşadığım ilk challenge'lardan biriydi. Gerçekten o an başınız sıkışınca onu bir şekilde anlatırken buluyorsunuz kendinizi ve kendinizi ister istemez geliştiriyor oluyorsunuz. Bu da benim yaşadığım böyle zorlu dönemlerden biriydi burada ev tutma maceramız. Tabii bu ilki. İkincisi de ben burada iş bulunca tekrar ev tutmamız gerekti. Artık orada zaten daha rahattım. Çünkü daha önce yaptığım için. O iki döneme de geri dönüp bakıyorum. Şu anda yine ev tutacak olsam başka bir yerde şu an çok daha rahat olacağım. Çünkü pratik ettikçe bunu konuşma yeteneğim gelişti. Kendimi daha rahat anlatabilir hale geldim. Her şey pratiğe bağlanıyor kısacası. Pratik önemli.
Şu sıralar mesela Cambly'den ben de dersler alıyorum ve Cambly'den dersler alırken Cambly kullanırken ki amacım bir tık daha farklı. Normal şartlarda İngilizce konuşabiliyorum ama bunu uzun konuşmalara denk gelince artık iş arkadaşlarımla birlikte oturup small talk yapma, daha gündelik hayattan böyle konuşmalar yapmaya gelince böyle bir noktadan sonra kesintiler başlıyor. Bir noktadan sonra konsantrasyonumu kaybediyorum, yoruluyorum, daha yorucu oluyor benim için. Çünkü düşünce, hani onların konuşmasıyla benim konuşmam birazcık farklı birbirinden. Ben biraz daha fazla düşünmem gerekiyor. Kendimi zorlamaya başladıkça, insanlardan kaçmadıkça, artık her hafta kendime ofise mutlaka gitme koşulu koydum mesela. Ofise gidip insanlarla sohbet ediyorum, konuşuyorum. Çünkü ben evden çalıştığım için pratik etme fırsatım da olmuyor o kadar. Ama ofise gittiğim zaman yanımda duran birine direkt dönüp kısacık bir soru sorabiliyorum. Bir small talk yapabiliyorum ve bunu pratiğe döktüğüm için artık o konuda da kendi özgüvenimi kazanmış duruma geldim. Başka bir konu. Bunu aslında daha İngilizce öğrenmeye başladığım ilk dönemlerde, yani aslında 6. sınıf diyebilirim. 6. sınıfta uyguladığım bir şeydi. Şu anda da çok fazla uyguluyorum. Çok basit. Kitap okumak. Kitap okurken ilk başlarda hikayesi olan, daha kafamda hikayeyi kurabileceğim, hayal edebileceğim, daha hareket içeren betimlemedense. Çünkü bir şeyin hareketini kafanızda kurmak daha kolay. Bir adam şuraya gitti, orada bir bahçeden geçti falan deyince orada kafanızda bir adam hayal edip yürürken, o bahçeden geçerken hayal edebiliyorsunuz ve bu sizin o olayları anlama, mantığınızla bağdaştırarak bazı kelimelerin anlamını bilmeseniz bile o an anlama fırsatı sunuyor. Benim ilk okuduğum roman Holes diye bir romandı. Daha böyle hikaye ve değişik bir hikayesi vardı. 6. sınıfta verilen bir romandı bu. İşte derste hocayla birlikte okuyorduk. Şöyle söyleyeyim, kitabı ilk okumaya başladığımızda yılın başıydı ve ben böyle 20 dakikada bir sayfa falan okuyabilir durumdaydım. Çünkü sürekli kelimelerin anlamlarına bakıyorum. Bu ne demek, bu ne demek? Hiçbir şey anlamıyordum. Ama bir noktadan sonra kitap açıldı. Nasıl açıldı? Ben artık kelimelerin anlamına bakmaktansa sadece okumaya başladım. O bir sayfayı anlamayı vereyim. Hiç önemli değil. Sadece akıcı bir şekilde okumaya başladım ve çok kritik kelimelere artık bakmaya başladım. Ve yılın sonunda sanırım kitabın son böyle 3'te 1'ini falan bir günde bitirdim. O kadar. Yani zaten yetiştirmem gerekiyordu. Onun da bir etkisi vardı. Bunu inkar edemeyeceğim. Ama ben ki kendimi zorladıkça, bilmediğim kelimelere o an bakmayıp sadece hikayeye odaklandıkça bu kitabı daha iyi bir şekilde anlarken ve yani kitap okuyabilirken buldum kendimi. Ve bu da beni çok geliştirdi. 6. sınıfta o kitabı okuduğum yıl benim İngilizce'deki ilk yılım olmasına rağmen sağlam temeller atmamı sağlayan şeylerden biri kesinlikle bu kitabı okumak olmuştu. İngilizcemi birazcık geliştireyim, bir sürü gramer öğreneyim, kelime öğreneyim, ondan sonra kitap okurum diye beklemeyin. Hemen kitap okumaya başlayın. Küçük bir seviyede de okuyabilirsiniz.
Daha bildiğiniz bir hikayenin kitabını da okuyabilirsiniz. Çoğu arkadaşım mesela Harry Potter'ın İngilizcesini okuyarak İngilizcelerini geliştirmeye çalışıyorlar. Bunlar bence güzel şeyler. İngilizcenizi bu şekilde geliştirin. Beklemeyin yani. Başka bir yöntemden de bahsedeceğim. Bu da benim hayatıma girdiğinden beri faydası olan şeylerden biri oldu. YouTube'da kendime yabancı influencerlar bulmak. Farklı farklı aksanlara sahip yabancı insanlar takip ediyorum ben şu anda. İşte Kuzey İrlanda'dan var, İrlanda'dan var, İngiliz var, ondan sonra Amerikalı var. Bu insanları böyle takip ettikçe ve onların günlük hayattaki konuşmalarını dinledikçe altyazısız bir şekilde izlemeye şu anda özen gösteriyorum. Yani aslında İngilizce bir şekilde content tüketmek de diyebilirim ben buna. Hem İngilizce haberler görmek, mesela Instagram'da sürekli karşıma çıkıyor. Bunları okumak, İngilizce reel varsa reel'ları o şekilde izlemek ya da YouTube'dan o insanların günlük hayattaki vloglarını takip etmek çok güzel bir yöntem ve eğlendirici de oluyor bence. Yani kendinize yakın birini bulduğunuzda da aslında size daha çok faydası olan, hem kopmamanızı sağlayacak bir yöntem olmuş oluyor bu. Bir başka yöntem de şu olabilir: arkadaş edinmek. Arkadaş edinmek birazcık zor olabilir. Benim durumumda şöyle olmuştu. Ben Japonya'ya gittim lisedeyken ve lisede Japonya'da bir yıllık bir exchange'e katıldım. Bu exchange programında benim en yakın arkadaşlarımdan birisi Amerikalıydı. Bir tanesi de Japondu ama hayatının bir kısmında Amerika'da yaşamıştı ve çok iyi İngilizce konuşuyordu. Bu iki arkadaşımla böyle sürekli sohbet ederek ve sürekli konuşarak o yıl İngilizcemi de geliştirmiştim Japoncamın yanında. Yani size şunu önerebilirim. Üniversitenize Erasmus'la gelen öğrenciler olabilir. Bu öğrencilerin ortak iletişim kurma noktası genelde İngilizce oluyor. Bu Erasmus'la gelen öğrencilerden arkadaş edinebilirsiniz. Onlarla konuşurken İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Siz ona destek olursunuz onun hani yardıma ihtiyacı olduğu noktalarda. O size dilinizi geliştirme konusunda yardımcı olur. Bu da çok güzel bir yöntem. Hem de konuşma pratiğinizi yine pratiğe getiriyorum bakın. Yine konuşma pratiğinizi geliştirebileceğiniz bir yöntem olur. Benim önerebileceğim yöntemler bu şekilde. Umarım size faydası olur bu yöntemlerin. Yani bu yöntemlerin en son çıktığı nokta hepsinde bir dili içselleştirmek, dili öğrenmenin amaç olmaması ve aslında sizin düşüncelerinizi aktarmada bir araç olarak kullanılıyor olması. Aynı bir araba sürmek gibi. Arabayı sürmeyi ne kadar güzel, smooth bir şekilde öğrenirseniz aslında varmak istediğiniz noktaya o kadar hızlı, güzel, rahat, konforlu bir şekilde varırsınız. Dil öğrenmek de bunu sağlıyor. Eğer dilinizi geliştirirseniz anlatmak istediğiniz düşünceleri çok daha rahat, sıkıntı çekmeden anlatabilir hale geliyorsunuz. Kötü konuştuğunuzda kimse sizi yargılamıyor. Bunu artık çıkaralım yani kafamızdan. Kimse sizi yargılamıyor. Sadece sizden gelecek düşünceyi merak ediyor insanlar. Ay burada is yerine are kullandı. Ay işte grameri yanlış yaptı falan, böyle şeyler Asla düşünülmüyor. Bir noktada korkulardan böyle sıyrılıp aktifliğe şu dili dökmek kalıyor. Umarım faydası olmuştur. Bunlar bana faydası olan şeylerdi. Ve şu anda da hala etkilerini görüyorum. Ve burada da videoyu artık kapatayım. Herkese bol bol İngilizce konuşmalar, güzel İngilizce pratikleri diliyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.